Evet kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F5 Roleplay'in yepyeni sezonu başlıyor. Nasıl bir sezon olacak? Nasıl bir sunucu inşa ettik? Nasıl bir oyun geçireceğiz? Hep birlikte sizlere göstereceğim. Evet, şu anda şöyle söyleyeyim sizlere. Hayalimdeki sunucuyu tasarladım. Pay to win olmayan bir sunucu. Oyun parasıyla her şeyi alabileceğiniz, oluşumların dahi oyun parasıyla alabileceği müzayede sisteminin olduğu bir sistemi şehire inşa ettim kardeşlerim ve sizlerle birlikte F5 Roleplay'de bu yaz ayında muhteşem bir seri geçireceğiz. Neler yapacağız şimdi söyleyeceğim. İlk önce oyun Fatih kimliğiyle konuşuyorum. İçerik olarak bu zamana kadar benden çok fazla seriler izlediniz. Fadıl'ın tipi niye böyle Fatih Delioğlu'na benzemiş diye birazcık eskileri yad edelim mantığındayım. Toka diye bir mantık getirdik. Evet kardeşlerim, malikanemiz Fadıl Delioğlu ve şunu söyleyeceğim. Eskiden çok fazla roller yaptık ve artık ciddi anlamda düzgün, kaliteli oyuncu kadrosuyla güzel roller yapmak istiyoruz. O yüzden başvurularımız açık. Açıklama kısmına başvuruları bırakıyorum. Başvuru linkinden kardeşler başvurunuzu yapabilirsiniz ve mülakatları direkt ben alıyorum. Founder olarak ben alıyorum. Geliyorsunuz ve bizim şehrimizde bir oyuncu oluyorsunuz. Bir dizi figüranı oluyorsunuz, bir aktör oluyorsunuz. Neden bunu söylüyorum kardeşlerim? Evet, map'te neler yaptık, ne gibi değişiklikler var, neler olacak hep birlikte şimdi sizlere göstereceğim. Yarın, yani cumartesi günü serimiz başlıyor. Nasıl bir rol yapacağım? Takipçilerimle konuşuyorum şu an. Nasıl bir rol yapacağım? Fadıl Delioğlu'nun bir işletmesi olacak. Yeni bir işletme açtım. Onu göreceksiniz. İşte 2-3 tane korumayla başlayıp oyun içerisinden eski mantıkta korumalar satın alacağım. Şimdi biz şehir sisteminde neler yaptık kardeşlerim? Bir, sosyal RP'yi arttırıcı, illegallerin gizli döndüğü ve illegalleri NPC sistemine bağladığım bir sunucu yaptık. Yani pay to win'in P'si yok kardeşlerim. Parayı harcadım bayağı sunucuya. Buradan bir getirim olmayacak. Ben veriyorum. Bütün her şeyi ben üstlendim. Maddi manevi. Ve şunu söylemek istiyorum sizlere. Sunucudaki mekanikleri hepsi satılık yazıyor. Bakın gördünüz mü? Hepsi satılık. Bunlar bağışçı paketiyle alınmayacak kardeşlerim. Ve biz nasıl bir mantık sizlere yaptık? İşte Weasel Nefs, ondan sonra Uvu Cafe, buraların pizzacı, bunların hepsini rol içerisinde müzayede sistemiyle satıyoruz. Şimdi ben size çıtayı bir daha arttırıyorum. Eskiden biliyorsunuz yok aile paketi, yok Çakırbeyli ailesi, yok Zıkkım'ın kökü ailesi. Arkadaşlar malikaneleri de oyun içi parayla satıyorum. Bakın bu sistemi getirdim. Satılık şu an 16'ya yakın. Evet, 16 tane malikane var. Solo bir oyuncu da bunu alabilecek. Ekiplere de rolünü beğendiğimiz köklü ekiplere de bedava veriyorum.
Bakın kardeşlerim, bedava. Çünkü onlar oluşum. Diğer olarak da işte biz tabii ki de evlerin içini açıyoruz. Sarı sayfalardan Weasel Nefs rolünü yapan kişi diyecek ki bu hafta işte satılık 11 malikane satışta. Biz bunu nasıl vereceğiz kardeşlerim? Adalet Sarayı'nda müzayede sistemiyle vereceğiz. Başsavcı sistemini yaptık ve malikanelerimizin hepsi bu şekilde satılacak kardeşlerim serverda ve haritada benim işleteceğim bir yer var. D soru işareti. Kim bu adam? Evet, burada kardeşlerim roller sıfırlanıyor. Kimse birbirini tanımıyor. Sıfırdan bir hikaye yazıyoruz. Delioğlu Anonim Şirketi olarak, Delioğlu AŞ olarak ben burada ne yapacağım biliyor musunuz? Biliyorsunuz ki gidelim hatta oraya biz. Bizim biliyorsunuz ki serverlarda kardeşlerim şey vardır. İşte özel numara. Özel numarayı ne yapıyordunuz kardeşlerim? Founder'a para veriyordunuz. Pay to win. İşte özel plaka yaptırıyordunuz. Atıyorum buraya kardeşlerim Delioğlu cilet yazdırıyordunuz. Paralıydı. Hayır. Bu da gerçek parayla değil. Oyun içi parayla rol pasıyla alacaksınız. Onu kimden? Delioğlu AŞ'den alacaksınız. Bunların parası sarı sayfalardan vesaire zaten ikinci, üçüncü gün paylaşılacak. Mesela birisi gelecek diyecek ki ben özel bir plaka yaptırmak istiyorum. Evet, isminizi alıyoruz, kimlik numaranızı alıyoruz, telefonunuzu, IBAN'ınızı, adresinizi kaldığınız yere kadar rolde alıyoruz ve harf başına sallıyorum 5000 dolar, 3000 dolar. Adam ne yazdıracak oraya? Sallıyorum oyun Fatihi. Harf başına para alıyor ve biz plakasını veriyoruz. Bakın oyun içi parayla, yani bu sunucuda başlayan bir kardeşimizin oyun içi parası çok işe yarayacak. Gun Shop'ta yarayacak. Özel sim kart numarası alabileceksin. Özel plaka alabileceksin. Malikane satın alabileceksin. Mekanik işletmesi alabileceksin ve bunlar kiralık olacak. Haftalık alacaksınız. Veyahut da biz bunları tabii ki de söyleyeceğiz etkinlik olarak. Ben belediye binası, Adalet Sarayı yaptım. Başsavcı rolü var. Onu kardeşlerim gaye olarak bildiğiniz Dilara yapacak. Başsavcı rolü yapılacak. Burada oy kullanma yeri var. Şimdi birazdan gideceğiz. Ve map tasarımlarımız çok çok güzel. FPS'yi hiç düşürmüyor. Şimdi birazdan gidelim. Bakın Delioğlu AŞ'ye gidiyoruz. Rollerimiz yarın başlıyor. Çok çok heyecanlıyım. O yüzden şu videoya güzel bir beğeni bekliyorum. Eski tarzda rollerin, Seyfullah Başkan'ı hatırlayın. En eski mekanik zamanındaki gibi rollerin ve yeni rol yüzlerini sizlere göstereceğim. Hep aynı şeylerden, aynı mantıktan sıkıldınız. Şimdi birazdan illegale geleceğim. Bakın. Evet, şimdi göstereyim sizlere. Burası bizim yerimiz olacak. Her şey, herkes illegal tabii ki de yapabilir ama gizli yapmak zorundasın. Çünkü devlet mekanizmasını gerçek hayat gibi tuttum. Başsavcı, avukat sistemi var. İşte büro başkanı var. PD zaten var. Bakın kıyafet dükkanları hemen göstereyim sizlere. Sizi biraz heyecanlandırıyorum. Bugün saat 5'te oyuncu toplantısıyla birlikte sunucumuzu açıyoruz. Evet bakın böyle bir kıyafet dükkanı ekledik. Kıyafet dükkanımız böyle. Mekanları şimdi sizlere ben tek tek göstereceğim. Hızlı bir şekilde.
Şöyle gösterelim. İllegal nasıl dönecek? İllegaller gizli oluyor. Ekip başvuruları açık. Ekip olarak gelip diğer Discord'dan işte başvuru açma falan yok. Bilginiz olsun. Oyun içerisinden koruma. Ben mesela 2 kişiyle 3 kişiyle başlayacağım. Oyun içerisinde sevdiğim, rolünü beğendiğim kişileri koruma olarak alacağım. Atıyorum. Silah satışları, işte görevler vesaire tabii ki de Fadıl. Ama ben kimim? Legalim. Zaten en önemlisi buydu. Adam işte şehirde geziyor. Kimsin sen? Çakırbeyli ailesiyiz. Biz de eskiden böyle roller yaptık ama artık ben bu sistemi değiştirdim. Evet, Delioğlu AŞ'ye geldik şu an. Ve burası bizim bir hikayemizde geçmişti. Hatırlayın, Seyfullah Başkan döneminde Davut'la birlikte buraya gelmiştik. Ve burada kardeşlerim rol yapmıştık. Bakın burası benim. İşte mekanikçim burada. Ondan sonra bakın yukarı geliyorum. Her türlü alışveriş benim dükkanım kardeşlerim. Simulator oyunu gibi. Buradan satışları yapacağım. İşçi alacağım. Ve bu aslında illegal bir adamım ama legal yüzüm var. İşte sim kart satışı, özel plaka satışı, lojistik, kamyon kiralama, araba kiralama gibi. Ama halbuki ben kimim? Mafyayım, kartelim. Anlatabiliyor muyum? Bu tarz bir rol yapacağız. Ve burada gizli yerimiz de vardı zaten. Bunu rol pasıyla yapıyoruz. Bu sadece bana özel tasarlanmış. Sunucumuzda taksici rolü de var. Taksicilik de yapılabilecek, bilginiz olsun. Yani gizli kapaklı illegallerin döndüğü muhteşem bir sunucuyu tasarladık. Bilginiz olsun. Telefonumuz da şu şekilde F5'sel F5 roleplay bankamız var. Görmüş olduğunuz gibi telefonumuzda şöyle güzel bir model telefon tasarlattırdık. WhatsApp'ından tut bilmem neyine kadar normal zaten biliyorsunuz. Evet, şimdi en önemli şey bu benim oyun Fatihi olarak konuştuğum kimlik. Tamam mı? Rollerimiz böyle dönecek. Ben buraya işçiler alacağım. Belki de adam beni satacak. İşte başsavcı vesaire, onlarla başım belaya girebilir. Anladınız mı? Yani doğal dönen roller üzerinden gerçekleşen illegal roller olacak. Bak çok güzel bir tabir yaptım. Anlatabiliyor muyum? Zaten kafeler mevcut. Hepsi mevcut. Bakın Adalet Sarayı. Hemen gidelim. Bunun da içi özel. Özel bir map. Başsavcılık devlet kademesi rolleri tamamıyla dönüyor. Avukat tutabiliyorsunuz. Bir kişi hakkında savcılığa suç duyurusunda bulunabiliyorsunuz. Ya zaten başsavcılığa en bilgili kişiyi koydum. Tamam mı? Bak izleyin. Şimdi mantık bu. Dur lan, oraya da arabayla girelim. Ya bugün açılıyor. Çok heyecanlıyız. Emek verdik. Çok emek verdik kardeşlerim. Hem maddi hem manevi. Biz herkesi bekliyoruz. 600 blacklist oyuncumuz var. Saçma sapan rol yapan insanlar burada olmayacak. Artık ben kavga gürültü istemiyorum kardeşlerim. Benim de low RP yaptığım zamanlar oldu. Katılıyorum. Ama artık akıllandım abi ben de. Tamam mı? Düzgün bakın, burası Adalet Sarayımız. Gördüğünüz gibi. Burada oy kullanma yerleri var. Belediye başkanının seçimini burada yapacağız. Bakın mahkeme salonu, işte savcılığın odası, suç duyurusunda bulunabileceksiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey olacak. Bilginiz olsun. Buralar hiç FPS düşürmeyen mekanlar. Bilginiz olsun. Tamam mı?
Ama bakın oy kullanma yerleri var. Burada oy kullanma rolleri yapacağız. Yani devlet kademesini, sosyal RP mantığını %80 tutup %20 illegal tuttuk. Şimdi oyun Fatih kimliğinden çıkıyorum. Yani benim rolüm, malikanem benim mülküm. Orası benim özel yerim, yeraltı yeri var. İnsanları bulacağız, illegal yapanları bulacağız. Soygunlar mevcut, kuyumcu market. İşte market soygunu izni hocam. Öyle bir şey yok. Tamam mı? Direkt gideceksin kardeşim. Soyabiliyorsan soyacaksın. Mantığımız bu. Şimdi oyun Fatih kimliğinden çıktım. Zaten fazla yarından itibaren çok güzel seri göreceksiniz. O yüzden beğenileri, yorumları bekliyorum dedim. Eski motel kültürünü yaptım. Gene motel mantığı var. Yeniler çok saçma. Hiçbir sosyalleşme yok. Tekrardan motel kültürünü yaptık. Yani burada oluşumlar, işte baba ben Çakırbeyli'ndenim eyvallah. İşte ben deli oğlum öyle bir şey yapanlar arkadaşlar sunucumuzdan ban yer. Bu illegalde seni bilen adamlara bu artistliği yapabilirsin. Buraya gelip artist gibi hayır. Oluşum olan kişiler de, tamam mı? Oluşum olan kişiler de siz de bir sosyal RPG'siniz. Bunu unutmayın. Koruma patron. Bak ben de en büyüğüm. Şehrin babasıyım ama sosyal RP kimliğimle ben de burada dolaşacağım. Bakın motel. Eski motel kültürü. Tamam mı? Mantığımız bu. Eski motel kültüründe kardeşlerim. Burada kaynaşacağız, yapacağız. Mantığımız bu. Mahalle kültürü. Bunu yaptık. Ve en önemlisi şimdi gidiyoruz galeriye. Sunucumuzun ekonomisi çok merak ediliyor. Sunucunun ekonomisi hard kardeşlerim. Tamamıyla hard bir sunucu. Sağlam arabaları almak için sıkıntı yaşayacaksınız. Bitcoin aracı yok. Bitcoin aracı pay to win olmadığı için satış yok. Ne yapacağız? Sarı sayfalardan duyuracağız. Müzayede sistemiyle vereceğiz. Açık arttırma bu savcılığın gözü önünde olacak. Devlet mekanizmasına anahtar teslim edilecek. GTA'nın DLC son gelen araçları var. Onlar da o şekilde ve galeriye stoklu gelecek. Atıyorum 250 bin alın size amaç. Bütün oyunculara amaç olacak. Bakın şimdi Gun Shop'un güzelliğine bakın. Bu arada HUD değişiyor. Çok profesyonel güzel bir HUD'a. Onu da paralı alacağız. Güzel bir HUD'a geçiyor. Bakın Gun Shop nasıl? Buraya bir beğeni gelir. Bu tarz bir Gun Shop sistemimiz var. Ve Gun Shop'ta kardeşlerim SNS pistol, levye, bıçak, balta, telsiz hepsi burada satılıyor. Hiçbir aileye bir satış vermiyoruz. Pay to win yok. Anlatabiliyor muyum? Hayalimdeki sunucu yaptım. Adaletli, güzel bir sunucu olsun. Çok sunucuda oynadım. Bilerek gittim. Anladınız mı? Milleti forsladım, ettim ve onları da zaten blacklist aldık. Bizi seven insanların burada olduğunu düşünüyorum. Mekanik olayı şu şekilde. Para vereyim, mekaniği ver baba. Böyle bir mantık yok. Bir oluşum gelip bu mekaniği alıp tekrar bir oluşuma giremez. İleride şöyle yapacağız. Bir tane mekaniği sadece oluşumlar arasında açık arttırmayla satacağız. Onu da kim yapacak? Fadıl. Ama devlet mekanizmasında olanı başsavcı yapacak. Çok güzel bir hikaye yazdık. Gelin bu hikayede bir parçamız olun. Başvurular açık. Sunucunun ilk 5 günü başvurular açık oluyor ve sonra kapatıyoruz başvuruları. Bilginiz olsun. Modlu mekanik yerleri var. Bakın modlu mekanik yerleri var. Onları da göstereyim sizlere.
Buralar müzayede ile ilk hafta satılıyor ama nasıl? Her önüne gelene değil. Başvuru formu yapıyoruz. Biz 15 kişiyi belirliyoruz ve 15 kişiye diyoruz ki cumartesi günü saat 20.00'da savcılığın müzayede salonuna gelin. 2000 dolar veriyorum, 3000 veriyorum diyoruz ve adama burayı kiralıyoruz. Bir veya iki haftalığına. Burası senin oluyor kardeşim. Veyahut da sen o gün içerisinde ikinci gün başka birine de bunu devredebilirsin. Devlet tarafından. Bilgin olsun. Böyle bir nasıl? Kurduğum server sistemi çok güzel değil mi? Seyfullah Başkan, işte Fadıl amca Seyfullah dönemi vizyoner mantığındaki gibi bir F5 kaliteli bir sunucu tasarlamak istedim sizlere. Pay to win olmayan ve insanların ciddi anlamda OC kim beslemediği dizi tadında, yani buradaki rollerin gerçek hayata taşınmadığı bir roleplay mantığını ben buraya kardeşlerim sizlere sunmak istedim. Bu akşam açılıyor saat 5'te. Birazcık daha gidelim. Hoşuma gidiyor, güzel oluyor. Hele benim rollerim çok saracak. Twitch'e de bekliyoruz. Orada yayınlar da yaparım ama genellikle bu kanala, ikinci kanala seri olarak atacağım. Bir sürü insanlarla, yeni insanlarla, yetenekli insanlarla tanışacağız. Bakın şimdi galeriye bakalım. Araçlarımız pahalı. Tamam mı? Bilginiz olsun. Ekonomi hard hemen bitmiyor. Bakın of, galeriye bak abi. Aman yarabbi. Hadi bir F5 spamı yorumlara gelir. Kardeşlerim galeri burası. Görmüş olduğunuz gibi. Galeri mantığımız bu şekilde. İnşallah güzel rollerin döneceği. Çok çalıştık biz. Çok çok sabahlara kadar kardeşlerim. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Avcılığından tut odunculuğuna kadar üzüm, meslekler, itfaiyeciliği de getireceğiz ileride. İşte pizzacı yeri var, işletmeler var ve buraları siz satın alacaksınız kardeşlerim. Buralar tamamıyla size kalmış. Gelelim illegal mantığına. Şu an ne yaptım? Eskiden ne yapılıyordu kardeşlerim serverlarda? Allah aşkınıza elinizi vicdanınıza koyun ya. Ben Delioğlu mafyasıyım, karteliyim. Bak ben de bu sunucularda oynadım kardeşim. İşte adam diyor ki ulan sen de böyle roller yaptın. İşte hani fivem'i bırakacaktın. İşte şunu yapacaktın, bunu yapacak, bunu yaptın. Ya kardeşim sen geçmişe değil geleceğe bak. Sana ben düzgün Türkiye'de kaliteli pay to win olmayan bir sunucu sunuyorum. Daha ben ne yapayım kardeşim? Ben de evet low RP'ler yaptım. Ben de milletin kafasına sıktım burada. Baba eskileri bıraktım. Ben de düzgün rol yapacağım artık. Anlatabiliyor muyum? Yani eskilerle yaşayacaksan kanka hiç yaşamayalım. O yüzden herkesi bu sunucuya bekliyorum. Ve bakın benim bir ticari getirim de yok. Bu sunucuda cidden kaliteli bir sunucu yapalım burayı. Hep birlikte rollerinizle yapın. O yüzden kardeşlerim çok güzel bir serüven, seri bizleri bekliyor. Ve şunu söyleyelim. Şu an map'te tam tamına 17 gizli NPC var. Eskiden neydi? Toplantı yapılırdı abi. Senin araç rengin ne? Öyle bir saçmalık yok. İstediğin rengi yap kardeşim. Undercover roller yap. Plakanı değiştir. Bir şey yap. Gerçek hayatta ne yapıyorsan burada adam avukattır ama illegallere yardım ediyor. Et ama savcı seni yakalamasın. CK'ya kadar gider. Müebbete kadar gider. Sen bu gizli rolleri yap. Zaten roller rol bu. Rolden tat al. Anladın mı? Olay şu, eskiden şuydu, masa toplantısı yapılırdı. Baba telsiz satışı sende, zırh satışı sende. Adam gerçekte 3000 lira para vermiş Fondra. Telsiz sende. Hayır. Bizde sistem şu. Gun Shop'ta solo oyuncu da bunu alabiliyor. 17 tane gizli black market var. Bir black markette bütün taktik aparatları satılıyor. Silahların, aparatları, uzatılmış şarjör bilmem ne cart curt.
Bir tanesinde %50 dolduran zırh satılıyor. Bir tane NPC'de gizli, belki de burada. %100 zırh dolduran bir şey satılıyor. Şurada altın külçe sistemi var. Demir külçe satışı var. Manyak para veriyor. Met laboratuvarı diye bir yer var. Onun için bir itemi bulmanız gerekiyor. O itemi bulduktan sonra gizli gidip bir kapıyı bulmanız gerekiyor. Manyak para var. Bak anlatıyorum, spoiler veriyorum. Gizli ot toplama, işleme, satma yeri var. Black Market'e, kuyumcuya giriş itemleri var. Bankaya giriş itemleri var. Markete giriş itemleri var. Bunların satış yerleri de gizli gizli NPC. Ne kadar çok NPC, o kadar çok kardeşlerim ne amaç. 17 tane NPC var gizli. Bunları bulacaksınız. Buralarda da var, buralarda da var, buralarda da var. Bu sayede ne oluyor? Solo bir oyuncu da bunu bulabilir. Gerçek hayatta sonuçta kardeşlerim çete olup da oluşum olup da gibi gezenler zaten üstündür. Bu Allah'ın emri ama bizde tek bir üstünlük yok. Pay to win üstünlüğü yok. Tamam? Yani bir solo oyuncu bir aileye bağlı kalmayacak. Gideceksin Black Market'e, belki de sen bulup aileye satacaksın. Ticaretini sen yapacaksın. Arkadan silah satacaksın. Silah ticareti. Ben ne yapacağım? Ben daha güçlü silahları satacağım. İllegalleri bulup ve görev sistemi vereceğim. Ama ben kimim? Delioğlu. Manyak rol dönecek kardeşlerim. O kadar güzel sosyal RP ile dönen illegal roller olacak ki. Herkesi o yüzden sunucuya bekliyoruz. FPS sorunumuzun olmadığını düşünüyorum. Çünkü maplerimiz tamamıyla FPS optimizeli olduğu için bir sıkıntı olmayacak. Bilginiz olsun. Bakın pizzacıya gidelim mesela. Bir sürü işletme var. PD'miz çok iyi. Biliyorsunuz serverlarda hep PD sorunu yaşanmıştır. Ama bizde öyle bir PD sorunu yaşanmayacak. Daha insancıl, soygunlarda bir o kadar da şey olan bir PD olacak. O yüzden her şeyin oyunda satın alındığı bir mantık icra ettim. Beğendiniz mi? Yorumlarınızı bekliyorum. Objektif yorumlar yapın kardeşlerim. Ya insanın kardeşlerim yaşı geçtikçe, yani şöyle, eskiden ben de kardeşlerim saçma rol yapıyordum ama artık şu algıyı kırın ya. Yok Fadıl, Lovar, Sustala bilmem. Ya bırakın artık şunları. Arkadaşlar ben 30 yaşıma geliyorum. Ya düşünün. Ya eskiden her insanın yaptığı saçma. Ben de videolarımı izliyorum, bana saçma geliyor. Anladınız mı? Ya olabilir. Bakın pizzacımız olacak böyle, işletmelerimiz olacak, bankalarını da ekledik buraya kolaylık sağlayalım diye. İnşallah güzel rollerle karşınızda olacağız. Yarından itibaren dizi tadında rollerimiz başlıyor. Göreceksiniz oyuncu kadromuz çok iyi. Alımları bizzat ben yaptığım için. Ben admin ekibime de buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum. Ciddi anlamda öyle. Sabaha kadar kardeşlerim çalıştık. Özellikle Sayın Başsavcımıza da buradan teşekkür ediyorum. Gaye Dilara'ya. Hikayemizde bir farklılık olacak. Bunu göreceksiniz bizi izleyenler. Sabaha kadar o da full çalıştı. Daha doğrusu ben çok bir şey yapmadım. Sabaha kadar o çalıştı. Benim kardeşlerim işim reklam ve dizi tadında sizlere güzel bir şeyler sunmak. Burada harbiden arka ekip çok güzel çalışıyor. Sağlam kişilerle çalışıyoruz. Daha da ne gerekiyorsa para anlamında ben bu sunucuya vereceğim kardeşim. Çünkü artık FiveM'in güzel bir sunucuya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ne diyoruz? FiveM hayatınıza, oyun hayatınıza ve bana olan ön yargınıza bir F5 atın. Hepinizi F5'e bekliyoruz kardeşlerim. Başvuru açıklama kısmında. Yarın da ilk bölümümüzle birlikte o kadar güzel Roller dönecek. Başlıyoruz. Yeni yüzlerle roller yapacağız. Korumalı, muhteşem, mafya rollerinin gizli döndüğü harika rollerle, sosyal RP'lerle karşınızda olacak. Taksicilik mesleği de var bu arada. Onları belirli kişilere vereceğiz. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.